Merhaba arkadaşlar, Ben Ali videolarına hoş geldiniz. Bugün sizlerle insanların bir türlü uzlaşamadığı bir çikolata var, Toblerone. Bunun kimisi üstten kırarak, kimisi alttan kırarak yenildiğini söylüyor. Biz bir inceleyeceğiz bakalım gerçekte Toblerone çikolatası nasıl yeniliyormuş. Bu gördüğünüz bunların büyük boyları da var, böyle kocaman. Bu küçük boy. 1,5 TL falan fiyatı var bunun. Şöyle açıyorum. Evet, 35 gram ağırlığı varmış. Domuz yağı ve diğer domuz katkılarını içermez. Türk Gıda Kodeksine uygun. Evet, İsviçre çikolatasıymış bu. Açıyoruz bakalım İsviçre çikolatası nasıl yeniyormuş. Evet, şuradan açıyorum. Evet. Evet, bakın şurada Toblerone yazısı var. Eşit olarak dağıtılmış. Kaç parçadan oluşuyor? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane parçadan oluşuyor. Şimdi genel kanı biz Türkiye'de Türkler daha doğrusu böyle yiyor. Bakın şu şekilde aşağı doğru kıvırarak şu şekilde koparıyoruz. Ama gerçekte böyle değilmiş. Şöyle koparmamız gerekiyormuş. Bakın şu şekilde. Şöyle. Bakın düşmüyormuş. Tek parmakla şöyle hop. Gördünüz mü? Evet. Yani aşağı doğru bastırarak da koparsanız fark etmiyor. Yukarı bastırsanız tane tane kopuyor ve aşağı bastırdım, iki tane kopardım. Tadı değişmiyor yani. Evet, böylece bir eğlenceli video yaptık. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğenip paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın. İyi günler, kolay gelsin diyorum.